Meğer ne çok Atatürk düşmanı, Cumhuriyet düşmanı varmış. Meğer ne çok nefret, ne çok kin, ne çok kötülük beslemişler. Merhaba, kimden söz ettiğimi muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. İşte bizim Sen Ne Dersin kanalında dün yaptığımız röportajda, benim daha önce yaptığım röportajlarda bunlarla sık sık karşılaşıyoruz. Neden Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten nefret eder biri? Mesela bir Yunan Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten nefret edebilir. Neden? Çünkü biz Yunan'ı denize döktük. İngilizler sevmeyebilir Atatürk'ü, istemeyebilir. Neden? Çünkü İngilizleri bu ülkeden, sadece İngilizleri değil, aynı zamanda İtalyanları, Fransızları da bu ülkeden def ettik Kurtuluş Savaşı'nda. Sevmeyebilirler. Mesela Araplar sevmeyebilir. Değil mi? Niçin sevmeyebilir? Sadece Atatürk'ü değil, Osmanlı'yı da sevmez Araplar. Niçin? İkinci Mahmut döneminde bu Suud ailesinin dedelerini İstanbul'da kafalarını vurdurmuştu ikinci Mahmut. O yüzden Osmanlı'yı dolayısıyla, Türkiye'yi dolayısıyla Atatürk'ü sevmeyebilirler. Ama bizim içimizdeki bu insanlar, insan görünümlü bu, bu ucubeler, bu yaratıklar neden Atatürk'ten ve Cumhuriyet'ten nefret ederler? Bunu anlamakta zorluk çekiyorum. İnsan şu anda yaşadığı bu ülkenin kurucu lideri, kurucu liderlik etmiş, kurtarıcısı bir anlamda. Tabii tek başına değil, silah arkadaşlarıyla birlikte kurmuş Mustafa Kemal Atatürk. Ondan ve bu cumhuriyetten neden nefret eder ya? Hı? Neden nefret eder? Anlamakta zorluk çekiyorum. Bugün vatandaşa bunu soracağım. Aslında başka bir şey sormak istiyordum ama belki yarın öbür gün yine sorabilirim. Mesela neydi o soru? Şimdiden ipucu vereyim. O soru da mutluluk endeksi artmış. Türkiye'de mutluluk endeksi <laughs> artmış. Şaka gibi değil mi? Peki gerçekten böyle mi? Bunu da önümüzdeki videolarda soracağım ama bir anımsatma daha yapmak istiyorum. Akşama canlı yayın yapacağım. Canlı yayında daha önce kendi videolarımda yapmıştım. Türkiye'nin gıcıkları diye bir video hazırlıyordum. Onu tekrar aktif ettim. Topluluk sayfamda linkini de buraya bırakıyorum. Topluluk sayfamda bunun anketini yaptım. Girip oy kullanabilirsiniz. Akşama canlı yayında da sizlerle birlikte bunu değerlendireceğim ve sizin gıcık önerilerinizi kullanmaya çalışacağım. Ablalar gelin, konuşacak mısınız? Sorayım soruyu ablalar. Öyle bakmayın be, gel. Gel. Oradan bana okey yapıyorlar böyle birkaç abla. Her zaman olduğu gibi görünce anons yapmaya. Neyse, bunları soracağım. Akşama canlı yayına bekleyeceğim. Bekliyorum sizleri. Ama soru şu. Bu Atatürk düşmanları hep var mıydı? Bu kadar çok çoğaldılar ya da neden ve kimden bu cesareti alıyorlar? Vatandaşa soracağım. Bir abim var burada. Abicim nasılsın, iyi misin? Ya bir şey merak ediyorum. Muhtemelen gündemi takip ediyorsundur.
İlla.
Ya bu çok Atatürk düşmanları çıktı, Cumhuriyet düşmanları. Arsızca Atatürk'e nefretlerini var mıydı?
Bunlar vardı zaten. Bunlar vardı. Vardı bunlar. Vardı, vardı, kendilerini kamufle ettiler.
Ama bu kadar...
Yutturdular bize.
Ha, şimdi ner, kimden cesaret buluyorlar bunlar?
Şimdi kimden cesaret? İdarenin her tarafı kaplamışlar yani.
Kaplamışlar.
Tabii gayet rahatlıkla istediklerini yapabiliyorlar. Yani bu geçmişten değil.
Ben aşağı yukarı bu siyaseti otuz yılını hatırlarım. otuz yıl önce Erdoğan ne diyorsa bugün aynı şeyi yapıyor.
Aynısını diyor. Zaten demokrasi benim için tramvay demişti biliyorsun değil mi?
O yola yani o tramvay, o bindi bindi.
Şimdi Sayın abim, şimdi e, Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten kim nefret eder abi?
Sıkıntı yok.
Yunan eder değil mi?
Ya Yunan Yunanlıkla bakmamak lazım olaya.
Eder değil mi? Sevmez. Yok yok başka bir şeye lafı getireceğim.
Sırf oraya ya.
Yok başka bir şeye lafı getireceğim. Yunan eder, İngiliz sevmez, Arap sevmez.
Eh, eder. Herkes.
Peki bunlar kim abi bizim içimizdekiler? <laughs>
Atatürk düşmanlığı Osmanlı'dan bu tarafa başladı.
Nasıl bir fenalık yapmış bunlar Atatürk ya?
Ya yani fenalık fenalık yapma, rejim değişti.
Yok ya hayır ya öyle düşünüyorlar ya.
Rejim değişikliği. Rejim değişikliği. Rejim değişikliğine gidiliyor. Kendimizi kandırmayalım durup dururken.
Aha.
Rejim değişikliğine gidiliyor.
De fenalığı yapacak ablacığım.
Ne?
Atatürk de fenalığı yapacak.
Yok yok sevmiyorlar. Çok düşman çıktı Atatürk düşmanları. Neler söylüyorlar görüyorsunuz ablacığım.
Hepsi şerefsiz de ondan. Atatürk sevilmez mi oğlum?
İşte ama işte ben de onu anlamak istiyorum.
Ne münasebet yani. Atatürk olmasaydı bu vatan olur muydu acaba? Ha? Olur muydu?
Atatürk tek başına değil, silah arkadaşlarıyla birlikte.
Ne olursa olsun ama beyin, beyin, beyin.
Yok yok.
Lider, lider anladınız mı lider?
Sevmese bile saygı duyması lazım değil mi?
Yani tabii ki.
Ama bunlar saygı da duymuyorlar.
Çünkü hayır, hayır, hayır.
Nefret kusuyorlar ablacığım.
Yanlış, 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 yanlış.
Sadece Atatürk değil, Cumhuriyete de. Gördünüz belki bu Şevket Yılmaz, bir de neydi Halil Konakçı? Şevki Yılmaz.
Bakın ben, ben bir şey söyleyeyim mi size?
Şevki Yılmaz otuz yıl önce de böyle şeyler söylüyordu.
E, lütfen, lütfen.
Hayır ama beddua etmişler, toplamışlar, beddua namazı kılmışlar ya.
E hiç değişmedi.
Beyefendi bakın şunu anlayın.
Bakın şimdi.
Din ayrı bir şeydir. Cumhuriyet ayrı bir şeydir.
Sıkıntı.
Elbette.
Karıştırmayın. Kimse de karıştırmasın.
Yok yok biz karıştırmıyoruz abla.
Elhamdülillah Müslümanız ama aklımız başımızda ki biliyoruz ki bu cumhuriyet bizler için faydalı ve yararlı. Değil mi? Açık gezenler var. Kimse karışıyor mu? Karışmıyor.
Sana?
Kapalıyım. Kimse karışıyor mu? Hayır, karışmıyor. Yani bu kadar bir serbest ülkede nedir bu Atatürk düşmanlığı ablacığım? Her şey bitti, şimdi sıra Atatürk'ümüze mi geldi? Herkes atasına sahip çıkmalı.
Peki, kolay gelsin.
Çıkmalıyız yani. Hakaret etmeye de hakkımız yok. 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 Sev, sev sevme. Hakaret yok. Yanlış.
Anladım. Nasıl görüyorsun gidişatı ablacığım? Ekonomik sıkıntılar var diyorlar.
Ha vallahi ablacığım gidişatımızı ben ben artık yaşım geçti gitti ama gençlerimiz için üzülüyorum. Aynen üzülüyorum. Gençlerimizin önü açık olsun diye dua ediyorum.
Şimdi benim aklıma geldi şimdi, acaba gündemi değiştirmek için mi yapıyorlar? Çünkü ekonomik sıkıntılar, hayat pahalılığı almış başını yürüyormuş. Gündemi bunlarla mı meşgul etmek istiyorlar acaba?
Olabilir. Olabilir.
He?
Her şey olabilir. Artık biz her şeyi bekliyoruz yani. O kadar yani artık usandık usandık, yorulduk. Yorulduk. Konuşmayla da olmuyor. Konuş konuş, nereye kadar konuşacaksın? Susuyoruz artık yani.
İçini döküyorsun ablacığım ya.
Susuyoruz ablacığım. Vallahi susuyoruz. Susmak zorunda da bırakılıyor bu millet yani. Yazık. Ben üzülüyorum. Şu Türkiye'miz, cennet gibi vatanımız her şeye e, neyi, neyi paylaşamıyoruz ben de bilmiyorum.
Neyi paylaşamıyoruz?
Bu topraklarımız bizim şehitlerimiz kanıyla sulanmış.
Önüne gelene satılıyor.
Şimdi şeyi merak ediyorum ablacığım.
Satılır mı? Vatan toprak satılır mı? Lütfen ya.
Cumhuriyet olmasaydı Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı olabilir miydi?
Maalesef. Tabii ki olamazdı.
Ya da başbakan olabilir miydi?
Hayır olamazdı. Tabii ki olamazdı. Bunu beş yaşındaki çocuğa sorsan artık bilir yani.
Peki bunlar bilmiyor mu?
Hepsi biliyor. Hepsi biliyor. Biliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da lütfen artık bir el atsın bu olaylara. Böyle olmuyor yani.
Sesini çıkarmıyor.
Ama çıkaracak. Yok. Yok. Böyle bir dünya yok. Gerçekten yok yani. Türkiye, Türkiye olalı ne bu kadar zam görmüş, ne bu kadar yokluk görmüş. Benim ülkemde bir mercimek yetmiş lira yüz lira olur mu ya? Allah'tan korkun ya. Vallahi Allah'tan korkun. Bu benim ülkemde bitmiyor mu? Benim toprağımda yetişmiyor mu? Soruyorum size. Ha? Biber, biber, soğan nedir, patlıcan, patates nedir ya? Gidiyorsun iki liraya alıyorsun esnaftan, yirmi liraya orada satıyor. Hiç mi denetim yok? Hiç mi el insaf ya?
Kim denetleyecek ablacığım?
Kimde, kim var başta? Başta kim var? Ben mi deneteyim ablam? Kim varsa o.
Vatandaşı suçluyorlar bazen.
Hayır, vatandaşı suçlayamazlar.
Diyorlar ki vatandaş yapıyor, marketler yapıyor, pazarcılar yapıyor diyorlar.
Hayır, vatandaş, hayır, hayır, hayır. Buna devlet el atacak.
Devleti yöneten irade.
Gerekirse, aa, bakın ablacığım, gerekirse ne yapacak biliyor musun?
Ablacığım devleti yöneten irade.
Şu BİM'de, Seyhanlar'da bilmem neydi. Ee, bunları bitirmek için halk pazarı kuracak. Devlet gidecek, e, çiftçiden toplayacak.
Var halk pazarları var abla.
Hayır yok ablam. Yok.
Var işte pazar, çarşamba pazarı var.
O, o öyle pazar değil. Devletin kurduğu bir pazar. Devlet toplayacak malzemeyi devlet satacak. Satacak. Bunları bitirmek için yapması gereken bu.
Var zaten tarım kredi kooperatifleri var ablacığım ama orada da fiyatlar pahalı.
Kim gidecek kooperatife?
<laughs> Pahalı.
Kim gidecek kooperatife?
Ablacığım şimdi ama bunların maliyeti çok fazla. Mesela pazarcı alıyor oradan, bunun nakliyesi var, taşıması var, vergisi var.
Ama işte bunlar, yani bu çiftçiden bize gelene kadar ne kadar el değişiyor. Bunlar kontrol altında mı? Maalesef. Maalesef değil ablacığım. Ben size hayırlı günler diliyorum.
Oy verdin mi daha önce ablacığım bunlara?
Hayır ablam. Ben oldu bitti C H P'liyim. Ama
Bu haliyle C H P'lisin değil mi? Yani.
A, ama bu seçimlerde C H P'ye oy vermedim. Niye vermedim? Bu Kılıçdaroğlu da onlarla beraber işbirliği yapıyor diye vermedim.
Aa,
Vermedim. Çünkü C H P gitti e, P K K'larla bilmem nelerle birlik oldu.
algı yapıyorlar ablacığım, o tam öyle değil.
Onu bilemiyorum ablam, bilemiyorum ama beni kimse kandıramaz.
Algı yapıyorlar bak. Seni bile kandırmışlar yani.
Benim aklım başımda.
Tamam.
Görüyordum ablacığım, görüyordum.
Tamam.
Görüyordum yani. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı günler efendim.
Genç sorayım mı sana?
Yok be abi, ben izlemeye geldim.
İzleme, izleyicisin yani. Bakıcısın yani.
Aynen öyle. Ne soruyorsun abi?
Vallahi işte sormam lazım sana. Kime sorayım yani?
Ne sorduğuna bağlı abi.
Çok Atatürk düşmanı arttı.
Evet.
Artık çok hakaret ediyorlar. Bunu soruyorum. Genç olarak var mı fikrin senin? Neden bu kadar arsızlaştılar bunlar?
Abi onlara söyleyecek laf yok be.
Sen ne düşünüyorsun genç olarak?
Yani gönül ister ki söveyim ben de onlara da abi yani.
Yok, sövmek yok da yani eleştirebiliriz sonuçta da ben anlamıyorum. Şimdi sana da soruyorum. Mesela şöyle bir soru sor kendine. Bu Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten kim nefret eder?
Ya vatanını sevmeyen nefret eder.
Tamam.
Başka kim nefret etsin ki?
Mesela bu ülkeyi bu ülkeyi sevmez. Mesela Yunan, örnek veriyorum. Mesela Yunan Atatürk'ü sevmeyebilir değil mi? Niçin?
Aynen.
Çünkü denize döktük değil mi?
Denize döktük çünkü abi.
İngiliz sevmez. Niye sevmez İngiliz? Çünkü onları da def ettik buradan işgal kuvvetleriyle birlikte.
Aynen öyle.
Mesela Arap sevmez biliyor musun? Niye sevmez Arap biliyor musun?
Abi biz Araplaştık, ondan sevmiyorlar zaten.
Yok yok <laughs> yok. Arap niye sevmez? Çünkü onların Suud ailesinin dedelerini Fa- Padişah ikinci. Mahmut İstanbul'da başlarını vurdurmuştu.
Doğrudur abi.
Bundan sevmez değil mi? Peki bunlara ne oluyor?
Evet abi.
Bunlar niye sevmiyor?
İşte Araplaştık çünkü ondan abi.
Öyle mi?
Evet.
Kendilerini Arap zannediyorlar.
Evet abi, ülkece o var zaten.
Ama Osmanlı Osmanlı torunuyuz diyorlar.
Şeriat, şeriat, Arabistan. Başka bir şey yok yani herkesin
Nasıl görüyorsun genç olarak, umudun var mı?
Yok be abi, ne umudu? <laughs> Umut mu kaldı bizde?
Okuyor musun?
Okuyoruz abi aynen.
Ne okuyorsun?
Üniversiteye hazırlanıyorum son sene.
Ne hazırlanıyorsun? Ha.
Aynen abi. Bir umudum yok abim ya.
Peki tamam, yurt dışı düşünüyor.
Gitmeye bakıyoruz.
Ha sen de gitmeye.
Aynen inşallah.
Ya işte bakar mısınız arkadaşlar, bir genç daha yurt, yurt dışına gitmek istiyor. Ne olacak peki? Sen gidersen Araplara mı bırakacaksın burayı?
Gideceğiz inşallah. Abi yapacak bir şey yok.
Peki.
Yani başka türlü olmuyor. Bizim de kendimizi kurtarmamız lazım.
Tamam. Tamam, herkes kendini düşünüyor diyorsun.
Yani herkes öyle.
Bizim baştakiler bizi düşünmüyorsa diyorsun.
Aynen öyle.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olasın. Sorayım mı abicim sana? Peki. Eyvallah. Sana sorayım mı genç?
Buyur dayı.
Nasılsın? Dayı dedi. Bana bana dayı dedi.
Çok şükür. Dedim ne diyeyim?
<laughs> Abi de ya, ya dayı tamam.
Amca mı diyeyim? Ha abi tabii. Tabii.
Dayı biraz daha böyle çok şey oluyor biliyor musun?
Evet. Ha buyur abi.
Güzelim nasılsın, iyi misin?
Allah şükür ya.
Güzelim sen Suriyeli değilsin değil mi? Suriyeli misin?
<laughs> Yok abi. Abi.
Olabilir canım, çünkü o kadar çok var ki olabilir de.
Evet.
Yani Suriyeli olmak, Suriyeli olmak suç değil sonuçta, kabahati yok senin gibi jenerasyon.
Yok doğru. Evet evet.
Yani on sene önce gelmiş olsaydın sen Suriyeli olarak, şu anda yaşın kaç?
Şu an on dokuz abi.
on dokuz mesela, kaç yaşında?
Aynen.
dokuz yaşında gelmiş olacaksın, o çocukların bir günahı yok.
dokuz yaşında oluyor. Aynen öyle.
Neyse sorum şu güzelim.
Evet. Buyur abi.
Bu kadar Atatürk düşmanı, bu kadar Cumhuriyet düşmanı nereden çıktı ya?
Vallahi abi bu ortalığın karışıklığından oluyor ya. Bu sosyal medyadan oluyor. Twitter'dan oluyor. Instagram'dan oluyor. Vallahi herkes artık bunlar sayesinde eline gelen her şeyi söylüyor.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Oo dayım benim. Dayı, bu dayıya sorun, bu dayı, bu dayı iyi bilir.
Yok ha, yaptık dayıyla.
İyi misin?
Ya ya yaptık.
Yapıyoruz biz ya.
Ya Hacı abi, şimdi bu kadar Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı var.
La sen. Ha?
Çok küfür ediyorlar.
Dolu onlara Allah hidayet versin ya.
Bunlar, iyi, nereden çıktı bunlar ya?
Ulan Atatürk bizim dedemiz. O olmasa ne olacaktık biz? Atatürk'ü Atatürk'ü sevenler sevmiyor zaten ya.
Niye sevmiyorlar?
Niye sevmiyor yolunda?
Mesela gördün mü? Bu şey,
Şeytan çelmiş şunları o.
bu Şevki Yılmaz, bir de Halil Konakçı var.
Ya Şevki'yi beddua kime?
Çıktılar, beddua ediyorlar, beddua ediyorlar.
Onlar beddua etmez. Onu seven diyenler sevmediği için beddua ediyor. Ben de öyle diyorum. Lan Atatürkçüyüz diyorlar. Atatürk'ün anası çarşaflıydı, şimdi herkes başı açık, aklı açık. Doğru değil mi? Çarşafa rozet dokuyorlar Atatürk'ün partisi, ondan sonra yırtıyorlar, dövüyorlar çarşafı kadını. Doğru değil mi yani? Ben yalan mı söylüyorum? E doğru abi, Allah razı olsun. Yoksa lan Atatürk sevilmez mi hiç?
Seninle çok yaptık, teşekkür ederim.
Atatürk'ü sevmeyenlere Allah zatı sevmez ya. Ya bu değil mi Allah için ya?
Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellina Ramazan vahtim lena bil Kur'an vel iman. Ya Rabbi dedelerimizi, geçmişlerimizi, bütün şehitlerimizin ruhları için, Atatürk dedemin de ruhu için ya.
El Fatiha.
El Fatiha.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Ablacığım sorayım mı size? Sana sorayım mı ablacığım?
Ne sor bakayım ki?
Nasılsın, iyi misin ablacığım?
Şükür Rabbime iyiyim.
Ya şimdi muhtemelen bilmiyorum televizyonda orada burada görmüşsündür belki sosyal medyada da bu Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili çok ağır hakaretler ediyorlar.
Ha. Evet.
Sevmiyorlar.
Etmemeleri gerekir. Bak.
Sevmeyebilirler de saygısızlık ediyorlar.
Bak.
Niye?
Etmemeleri gerekiyor. Türkiye'yi Atatürk'le yola çıkıldı.
Aha.
Atalarımızı inkar etmemek lazım. Çanakkale'ye gidip görsünler. Öyle söylesin. Çanakkale'yi görürse Atatürk de nerede?
Niye sevmiyorlar ama niye?
O onların kişisel
Niye saygı? Hadi sevmeyi geçtim de niye saygısızlık yapıyorlar ablacığım ya?
saygı yapımsızlık. O kişinin kendi karakteri.
Değil mi?
Karakter.
Neyse ekonomiye gelelim ablacığım. Nasıl ekonomi?
Ekonomi çok güzel.
Vallahi mı? Süper.
Güzel tabii ki. Peki bundan önce tüp kuyrukları elli tane tüp var, e, geliyordu. elli tane yüz elli kişi kuyruktaydık.
Şimdi doğalgaz var.
Doğalgaz var. Onlar da kesilir zamanla.
Ama daha geçenlerde kuyruğa girdi insanlar tanzim kuyruklarına.
Yani girsin, girsin.
Ama
Ben gelsin istiyorum bak. Benim gelsin, gelsin. Bu kuyruklar gelsin istiyorum.
devam olsun diyor.
Olsun. Ben yaşadıysam çocuklar bilmiyor.
Ha bunlar da yaşasın diyor.
Aç gözlü oldukları için, yaşamadıkları için bilmiyorlar.
Ha, çeksinler diyorsun. Ben çektim, onlar da mı çeksin?
Biraz çeksin. Bur çeksin. Burun biraz burun sürsün, yere sürtsün. Onu istiyorum bak. Halktan onu istiyorum.
Peki teşekkür ederim.
Sadece bir şey değil. Ben de saygı.
Sorayım mı abicim sana? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Ya bu Atatürk ve Cumhuriyet düşmanları çok arttı bu aralar ya. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, onlara, onlara, onlara soracağım.
Sorayım mı abicim sana?
Ne soruyorsun?
Ya e, bu muhtemelen sosyal medyada orada burada görmüşsündür. Bu Şevki Yılmaz, o Halil Konakçı Atatürk'e ağza alınmayacak beddualar, hakaretler ediyorlar. Ne bu nereden çıktı bunlar ya?
Yorum yok.
Yorum yok. Senin yorumun var mı abi?
Ne?
Bu Atatürk düşmanları, Cumhuriyet düşmanları çok çoğaldılar, böyle arsızca hakaret ediyorlar Atatürk'e.
Benim de yorumum.
Senin de yorumun yok. Güzel. Yorum yok. Yorum, yorum yok abi, yorum yok. Yorum yok diyenlerin aslında niyetlerini tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Merhaba abicim, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, sağ olasın. Sen nasılsın?
Valla genelde gündeme dair soruyorum.
Evet.
Biz ne sorarsak soralım millet ekonomiye bağlıyor ama ben bugün dikkatimi çeken bir konuyu sana sormak istiyorum. Bu son dönemlerde özellikle Cumhuriyet'e ve Atatürk'e inanılmaz böyle hakaretler, beddualar, sevmeyebilir belki milletler ama ya sonuçta sevsek de sevmesek de bu ülkenin kurucu lideri. Niye hakaret ediyor?
Onu bana sormayacaksın abi. Gideceğim baştakine soracaksın ya.
Ya işte ben şimdi vatandaş olarak, sen yurttaş olarak ne düşünüyorsun bu konuda vatandaş olarak?
Baştakine soracaksın. Ha.
Niye abi, ne, nedir dertleri Atatürk'le Cumhuriyet'le?
Ya ya siyaset şu anda dini karıştırmışlar.
Aha.
Ee, Atatürk'ü karıştırdılar. Artık affedersin Allah korusun. Peygamberi de az kaldı, onu da karıştıracaklar.
Ha.
Onun için e, siyasette pek aram yok.
Gidişatı nasıl görüyorsun?
Gidişat çok kötü.
Ne olacak peki?
Almanya bizi kıskanıyor ya. Almanya, Almanya bizi kıskanıyor.
Neyimizi kıskanıyor, neyimizi?
Sorayım mı abicim sana? Ha?
Sorma.
Gel. Gençler gelin.
Bölücüymüşüm bak sen, bölücüymüşüm.
Kim? Öyle mi? Ya ben bölüyorum böyle ikiye bölüyorum sonra dörde çarpıyorum ha. Bak ikiye bölüyorum sonra dörde çarpıyorum ben. Hı. Hayır hayır beni kimse çarpamaz. Sen gel çarp istiyorsan beni gel. Gel sıkıyorsa gel çarp. Terbiyesiz herif. İşte Atatürk düşmanları kesme Bilal. Atatürk düşmanları, Cumhuriyet düşmanları dediğiniz işte bu insanlar. Görmediniz muhtemelen yüzünü ama galiba daha önce de yaptık böyle. Hatırladım ben şimdi o tipi. Sevmeyebilirsiniz kardeşim, Atatürk'ü sevmeyin ama saygı duyun. Bugün ezan okunuyorsa özgürce, bugün Türk bayrağı dalgalanıyorsa özgürce bunu Atatürk'e ve silah arkadaşlarına borçlusunuz. Sevmeyebilirsiniz ama saygı duyun. Hocam nasılsın?
O konuda çok haklısınız.
Ya şeyi soruyorum abicim.
Bir dakika ben bir şey söyleyeceğim.
Atatürk düşmanları çok çoğaldı, onu soruyorum.
Hiç çoğalmaya şeye gerek yok.
Ha.
Hiç polemiğe gerek yok.
Yok yok polemik değil ya.
Bugün bugün rahat yaşıyorsak, bugün rahat ayaklarımızı uzatıp yatıyorsa Atatürk'ün sayesindeyiz.
Rahat mıyız? Ya biraz varsa bile, çünkü herkes rahat değil biliyorsun yani. Ekonomik sıkıntı.
Ya herkes kendi, herkesin sorunu kendine.
Peki niye bu kadar arsızca çok çoğaldı bunlar? Arsızca nefretlerini kusuyorlar abi.
Atatürk'e mi yoksa bu Türkiye Cumhuriyet'e de?
Atatürk'e de Cumhuriyet'e, hem Cumhuriyet'e hem Atatürk'e abi. Bak bu Şevki Yılmaz var, bir de Halil Konakçı, toplanmışlar böyle namaz kılar gibi beddua ediyorlar toplu halde Atatürk'e, Cumhuriyet'e.
Niye bunlar? Ne diye beddua ediyorlar? Ben onu anlayamıyorum.
İşte ben de onu anlayamıyorum Güzel abi.
Yani şimdi tamam bu bu da ben ben hem gaziyim, hem polis asker emeklisiyim, hem de gaziyim ben.
Öyle mi? Ha. Ne Kıbrıs gazisi ne? Asker emekçisin ha. Gazisin yani.
He, şimdi doksan ikide ben gazi oldum ama e, iki bin on ikide emekli oldum. Şimdi ben Atatürk'ün sayesinde ekmek yedim, çoluk çocuğumu büyüttüm. Onun kurduğu yolda, ilkede yürüdüm. Her şeyim dört dörtlük. Ben rahatım. Ben rahat değilim diyenlere ben şaşıyorum. Alnını da karışlarım Atatürk'e laf söyleyenlerin. Cumhuriyete sıra gelende de bir şu bu badireyi bir atlatalım. Ezanlar okunuyor.
Ha niye o nasıl okunuyor?
Onun sayesinde okunuyor.
Ta- sadece o değil, silah arkadaşları da tek başına değil. Ama o liderlik etti.
Abi onun sayesinde. Bir de o olmayaydı arkadaşlar da bir şey yapamazdı.
Tabii doğru söylüyorsun abi.
Akıl akıldan üstündür.
Evet evet.
Şurayı çalıştırmak lazım.
Peki bunların e, hazmedemedikleri nedir abi? Atatürk kötülük mü yaptı bunlara?
Demek ki kötülük yapmış.
Ha.
Onlara kötülük yapmış.
Peki Atatürk'ten kim nefret eder abi?
Abi affedersin imansızlar, dinsizler
Tabii, yok yok. Kim nefret eder? Mesela Yunan sevmeyebilir değil mi?
e, sevmeyebilir.
Niye sevmez? Çünkü denize döktük. Başka kim sevmez? İngiliz.
İngilizler sevmez, Fransızlar sevmez.
Başka?
İtalyanlar sevmez.
Araplar.
Araplar hiç sevmez zaten.
Niye sevmezler?
Niye sevmez Arap? Çünkü bu Arapça, Türkçe okutma.
Ben sana bilgi vereyim abi.
He.
İkinci Mahmut bunların dedelerini İstanbul'da baş, başlarını vurdurdu.
Mahvettir diye.
Sevmeyebilir. Onlar normal. Peki bizim içimizdekiler?
Zaten e, yabancı bir e, ben bir şey bir mesele anlatayım.
Bunlar Arap mıdır, İngiliz midir, Yunan mıdır?
Bunu e, defalarca ben duydum. E, şimdi yabancı bir general, amiralın bir tanesi ne dedi biliyor musun? Türk'ü Türk'te karşılıklı biz yıkamayız.
Onlara arasına nifak sokarsak yıkabiliriz.
İçeriden diyorsun.
İçeriden yıkabilirsek içeriden yıkabiliriz.
Zaten bugüne kadar kurulmuş bütün Türk Cumhuriyetleri hep içten yıkılmış.
Bizim he, şimdi sen ben biz arkadaş, abi kardeş olabiliriz.
Devletleri.
Senin fikrine ben saygı duyarım. Benim fikrime de senin saygı duyman lazım. Ama şeyimiz bir.
Bayrak bir, ülke bir, vatan bir.
Yolumuz bir. Her şeyimiz bir.
Teşekkür ederim abiciğim, sağ olasın.
Ne bileyim, başka ne diyeyim?
Sen e, as- asker emekçisin. He.
Asker emekliyim. on iki senedir asker emeklisiyim ben.
Hı. Ne sınıfın neydi?
Ben başçavuş olarak emekli oldum.
Başçavuş olarak yaptın ha?
Evet, başçavuş olarak.
Yani gazi oldun.
Gazi oldum. doksan ikide de gazi oldum.
Allah kolaylık versin abicim. Tamam. Ne sınıfın neydi?
E, jandarma.
Ha, ben de jandarma olarak yaptım. Jandarma komandoydum ben de.
E, şimdi hayır, fark etmiyor sınırı.
<laughs> Yok ben er, ben er olarak bitirdim.
He.
Sen başçavuş olarak yaptın.
Ama bunun için diyorum yani gerekirse bu vatan için canımı yine ben veririm. elli dokuz yaşındayım.
Tabii. Aynı yaştayız ya. Ben elli, ben elli sekiz yaşındayım. Sen elli dokuz yaşındasın.
altmış dört doğumluyum ben.
Ben altmış altılıyım.
E, yok daha yapamadım.
Sen altmış yapmışsın ya. <laughs> Yapmadın peki.
Daha yapamadım.
Genç gösteriyorsun. Tamam.
on birinci ayda altmış yapacağım Allah izin verirse.
Teşekkür ederim. Hadi sağ olasın.
Allah'ıma emanet.
Sorayım mı güzelim sana? Peki teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayırdır?
Konuşacak mısın?
Hayır.
Sorayım mı?
Nedir konuşuyorsun ne?
Gel. Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, iyiyim.
Bak ezan okunuyor.
Siz nasıl? Çok güzel.
Ezan okunuyor.
Çok güzel.
Şimdi birileri şimdi ezanı okunduğu için birbirlerine borçlu olduğumuzu düşünüyoruz biz. Mesela Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına.
Tabii.
Bilmiyorum sen katılıyor musun? Ama çok hakaret ediyorlar. Çok cumhuriyete hakaretler. Çıktılar arsızca. İstediklerini söyleyebiliyorlar ve hiçbir şey olmuyor bunlara. Niye bunlar nedir alıp ne alıp veremedikleri var bu Atatürk'le, Cumhuriyet'le?
Ben emekli başkomiserim. At, Ata, Atatürk'ü
Öyle mi? Ha, bugün bir başçavuş şimdi emekli başkomiser denk geldi.
Atatürk'ü çok seviyorum ve Atatürk'ü benim kadar da inceleyen olmamıştır.
Hı hı.
Görevlerini yaptı gitti. Peygamberlerin bile hatası vardır. Vardır, eleştirir ama iyi.
Peki bunların derdi ne abi?
Bu de, bu devleti Atatürk bize Türk de, bak içinden Osmanlı'nın içinden bir Türk çıkarıyor. Anladı, Türk devletine o kuruyor.
Şimdi diyorlar ki, çok affedersin, özür dilerim sözünü kestim.
Türkiye.
Bazıları Atatürk'ü suçluyorlar. Osmanlı'yı onun yıktığını zannediyorlar bazıları.
Yok yapabilir.
Atatürk ve silahı, Osmanlı'yı Atatürk mü yıktı?
Ee, yoktu.
Yoksa yıkılmış mıydı zaten?
Yıkılmıştı ta yüz elli sene önce yıkılmıştı. Olur mu zaten?
Başlamıştı yıkılmaya diyorsun.
Tabi. Tabii olur oradan öteye. E, o İngiltere yıktı, Fransa yıktı, Avrupa yıktı oradan öteye. İnsanları ya milli yön birleştirir veya dini yön birleştirir. Biz bunları kaybettikten sonra
Niye peki e, bu saygısızlık, bu hakaret? Hala ben anlam veremiyorum. Ya bunlar Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bunlar. Niye, ne alıp veremedikleri var ya?
biz içimizi temizlesek bizi dünya yıkmaz. Dünyada bizim gibi bir millet hiç görülmemiş. Öyle bir şey. Yani vatanı için ölen tek Türktür.
Anladım.
Anladım. Başka yapacağı yok. Onlar da yıkarız inşallah.
Anladım.
Biz telaş, Siz nerelisiniz?
Teşekkür ederim. Ben Bursa doğumluyum ama ailem Balkanlardan gelmiş benim.
Ne zaman gelmiş?
Arnavut asıllıyız biz.
Aa, Osmanlı'yı da Arnavut korumuş.
Arnavutuz. <laughs> Yok.
Osmanlı'yı da Arnavut korumuş. Tabii o Osmanlı sarayı koruyan Arnavutlar, ben iyi biliyorum.
Yok yok Osmanlı Arnavut değil. Tabii tabii tabii. Hayır, korumuş diyorsun ben.
Ben burada elli yedi senedir buradayım.
Ben tabii tabii. Mesela Mehmet Akif Ersoy Arnavuttur biliyorsun.
Ben, ben, ben bilmez olur muyum?
Mehmet Akif Ersoy.
Ben veteriner.
Şemsettin Sami var, bilir misin Şemsettin Sami?
Ee, var ben onlardan.
İlk Türkçe edebiyat roma, romanı yazan Taşık-ı Talat'la Fitnat'ın Aşkı.
Tabii tabii. Romanlar romanlar unutuldu. Yeni gençlik nasıl olacak?
Yok ben bilgi veriyorum.
Yok.
Bize, bize diyorlar mesela geçen röportajda sen Arnavutsun git diyor Arnavutluğa diyor.
Edebiyat bitti. E, e.
Ya kardeşim benim Anadolu'yu vatan belledik biz ya.
Ya git hadi. Osmanlı sen vatan, hayır. <laughs> Orayı da esas vatan. Beylikler yıkılınca Osmanlı'dan almış almış götürmüş.
Evet.
Aksaraylıyım ben. İstanbul'daki Aksaray da bizden kalma.
Ha İstanbul'da Aksaray. Ha.
O da bizden gelme.
Sen nerelisin?
Ötezim. Aksaraylıyım dedim ya ben.
Ha, yerlisi mi yoksa sen de mi göçmensin var gibi?
E, yok, Aksaray'ın yerlisiyim.
Yerlisisin.
Ben burada elli yedi sene görev yaptım. on sene bir yaptım.
Bursa'da yaptın ha. Emniyette burada.
yirmi sene sonra tekrar geldim.
Burada kaldım Bursa'da.
Burada emekli oldum.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama memleketin delisini bile özlüyorum. Canınız sağ olsun.
<laughs> Bir dakika, çok ilginç bir şey.
Allah size kolaylık versin.
Memleketin delisini de özlüyorum.
Deli, de, yemin ederim.
Bir başkomiserdi tabii Deli Ayten.
Ayten vardı burada. Der, de, sen ne diyorsun? Öbür akıllısını tanımaz.
Şeyi de bilirsiniz abi.
Şimdi anla.
E, Ulu Cami'de hafız vardı, onu da bilirsin.
Hafız tabii.
Bilmez olur muyum ben? Ulu Camii'yi de bilirim.
Şimdi Sayın abim,
Ben bu, bu
Yılmaz vardı, şeyle zembille geziyordu.
ülkenin geldiği durumdan memnun değilsin, memnun musunuz diye sormuyorum çünkü ekonomi ne halde? Ne diyorsunuz bir eski bir başkomiser olarak?
ya ne yapalım ya, ya Mevlana'nın semazen nasıl döner? Nasıl döner? Sen bana onu inat. Konya'ya gittin mi?
Ya yok gitmedim ama biliyorum.
Semazen, semazen böyle döner.
He, Allah'tan alıp şeye verir.
Bir ele hava haktan alıp halka veriyor.
Hak'tan evet. Halka verir evet.
Onun için olur kardeşim, ne yapacaksın?
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
İyi günler.
Arkadaşlar, Sokaktaki Adam Sayın abim.
Hangi kanal bu? Hayır, hangisi?
YouTube'da. YouTube. YouTube'da Sokaktaki Adam.
İnternette.
İnternette. Çocuklara söylersin böyle böyle YouTube'da Sokaktaki Adam varmış. Çocuklar var değil mi?
Sizleri seviyorum. Tor var canım.
Torunlara söylersin, onlar seni bulur.
Var, var. Dört tane, dört tane çocuk.
Onlar bulurlar. Sokaktaki Adam. Unutma.
Tabii. Dört tane çocuk var benim.
Sokaktaki Adam.
Ee, üçü kız, biri oğlan, biri doktor, biri eczacı, ikisi de mühendis.
Tamam. Oo. Tamam. Onlara söylersen Sokaktaki Adam YouTube'da.
Onlar ancak
Tamam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu çok fazla uzatmıyorum. Akşama canlı yayında bu konuyu ben tekrar konuşacağım. Bir kez daha anımsatıyorum. Tekrar anımsatıyorum. Videonun başına söyledim ama Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten kim nefret eder? Bu soruya yanıt arayın arkadaşlar ya. Çok fazla ben tekrarlamıyorum. Videonun başına söyledim. Kim Atatürk'ten ve Cumhuriyet'ten nefret eder? Kim sevmez? Sevmek zorunda değilsiniz ama kim düşmanlık eder? Bütün mesele bu. Ve bir anket düzenledim. Türkiye'nin gıcıkları top beş yapıyordum daha önce videoyu ilk aktif ettiğim yıllarda. Türkiye'nin gıcıklarını aktif ettim. Akşama da sizlerle birlikte hem bu ankette tekrar link aşağıda anımsatıyorum. Hem o linkteki anketi sizlerle değerlendireceğim. Hem de şu Atatürk düşmanlarını sizlerle konuşmak istiyorum. Yapacak çok önemli bir işiniz yoksa gelin birlikte hem anketi konuşalım hem de bu gündemi değerlendirelim. Görüşmek üzere.